Merhaba. Bugün üçgen peyote tekniğini öğreneceğiz. Öncelikle 3 tane boncuk alıyoruz Miyuki Delica boncuğumuzdan. Bunu ipimizin sonuna doğru yaklaştırıp bağlıyoruz. Düğümden uzaklaşıp bir Miyuki'den geçiyoruz. Tekniği daha rahat anlamanız açısından renkli olarak çalışacağım. Şimdi iki tane boncuk alıyoruz. Bakın burada 3 tane köşemiz var. Her bir köşeye 2 boncuk yerleştireceğiz. 2 boncuk aldım. Hemen önündeki boncuktan geçtim. 2 boncuk alıyorum tekrar. Hemen önündeki boncuktan geçiyorum. Sıradaki boncuktan. Tekrar 2 boncuk alıyorum. Bakın bu üçüncü köşede hem geçmemiz gereken boncuk hem de sıradaki boncuğumuzdan, yani geçmemiz gereken boncuk yeşil boncuğumuz, ilk bağladığımız boncuk. Sıradaki bir üst sıradaki boncuğumuz da en son işlediğimiz boncuk. Geçiyoruz. Boncuklarımızı yerleştirdik. Başaklarımız, yani biz buralara artırma, başak ya da ringa diyoruz. Evet, artırmalarımız oluştu. Şimdi hem artırmalarımızı yapacağız hem de arada peyote boşluklarımız var. Oralara peyote yerleştireceğiz. Şimdi iki tane boncuk alıyoruz. Bakın artırma kısımda bir taneden çıkmıştık. Hemen yanındakinden geçiyorum iki boncuk aldıktan sonra. Arada boşluğumuz var. Bir sonraki artırma kısmına geçerken burada bir tane boncuk alıyorum, peyote yapıyorum ve tekrar artırmama geçtim. İpimize dikkat ediyoruz. Şimdi tekrar iki tane boncuk alıyorum, artırmamı yapacağım. Hemen yanındaki boncuktan geçiyorum. Tekrar peyote yapacağız. Bir tane boncuk alıyorum. Hemen artırmama geçiyorum. Tekrar artırma yapacağım. İki tane boncuk alıyorum. Artırmamı yapıyorum. Hemen yanındaki boncuktan geçiyorum.
Burada artırmalarımızın güzel oturduğundan, boncukların dönmediğinden emin oluyoruz. Şimdi bakın tekrar öbür artırmaya geçeceğim. İlk başladığım yer. İlk başladığım yerde bunda çok dikkat etmelisiniz. Mutlaka iki boncuktan geçiyoruz. Bakın sıradaki boncuğumuz sarı. Bu geçmemiz gereken sıradaki boncuğumuz. Geçemedim. Geçemiyorum. Geçtim. Ve bir sonraki sıranın boncuğu da mavi olan, yani bitmiş olan sıranın boncuğu. Evet, mavi olandan da geçiyorum. Evet, şimdi bu sefer yine başka bir renge geçelim. Artırma kısmındayız. Artırmada ne yapıyorduk? Bir boncuktan çıkıp iki boncuk alıp yanındakinden geçiyoruz. Bakın bu peyotelerimiz sürekli artacak her sırada. Şu anda iki peyotemiz oldu. Demin bir tane yapmıştık. Buralara peyote yerleştireceğiz. Bir tane alıyorum. Peyote boncuğundan geçiyorum. Tekrar bir tane alıyorum. Ve artırma kısmıma geçiyorum. Tekrar artırmadayız. İki boncuk alıyoruz. Çıktığımız boncuğun hemen yanındaki boncuktan geçiyoruz. Peyote yapıyoruz. Ve tekrar artırma kısmımıza geçiyoruz. Şimdi tekrar artırmamızı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İki boncuk alıyoruz. Ve yanındaki boncuktan geçiyoruz. Peyotemizi yapıyoruz. Bir boncuk alıp hemen önümüzdeki boncuktan geçiyoruz. Bir boncuk alıyoruz. Bakın sıradaki boncuğumuz, bitirdiğimiz sıra neydi? Mavi olan, maviden geçiyoruz. En son bitirdiğimiz, yeni eklediğimiz sırada pembe olan. Evet, bu şekilde ikisinden de geçiyoruz. İkisinden geçtim mi? Geçti herhalde, evet. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Bunu büyüyene kadar, istediğimiz büyüklüğe gelene kadar devam ediyoruz. Evet, ben bu büyüklüğe kadar yaptım.
Böyle. Bunda dikkat etmeniz gereken, yaparken lütfen ipinizi güzel çekin, boncuklar güzel otursun ki bu çatı oluşsun. Hedefimiz bu çatının oluşması. Bir de bitirme aşamasında bu en son sıram benim. Bakın artırma yaptığım yerlere bir tane boncuk koydum. Kapattım oraları tekli. Şimdi bu sırayı da kapatacağım. Evet, tek boncuk koydum başak kısmına. Şimdi peyoteme devam ediyorum. Bakın peyotelerimiz artacak demiştik. Bu sırada sayısı bayağı arttı. Biraz ipim kısaldı. Evet, şimdi bakın köşeye geldik tekrar. Ne yapıyorduk burada? Geçmemiz gereken boncuktan ve bir sonraki boncuktan, yani bitirdiğimiz sıranın boncuğundan geçiyorum. Bu şekilde. Sonra ipinizi bitirebilirsiniz. İsterseniz buraya klips yeri yapabilirsiniz bu tek boncuğun üzerine ya da direkt halka geçirerek kullanabilirsiniz.